Bugün Hollanda'nın en ünlü berberlerinden biri Şohem diye geçiyor sanırım. Tıraş olmaya geldim. Bu arkadaşa anlattım. Low skin fade yaptıracağım. Yanlarımı iki parmak kısalığında sıfır yapacak. Saçımı yıkamadan kafamda tonla wax varken kesti şimdi. Müşterileri şu an çekemiyoruz. Yasak. Bizim müşterilerimizin gözünü seveyim. Mesela bizde ölesiye çay kahve var değil mi? Burada yok. <laughs> İlgi alaka sıfır. Konuşma muhabbeti yok. Kendileri çay kahve içiyorlar, bize vermiyorlar arkadaşlar. Kahve getirdiler. Herhalde anladılar. Adamların günahlarını aldık. <laughs> Sürpriz yumurta gibi. Ne çıkacağı belli değil. Hep Türk berberleri sadece dayıyor kola. Bu çocuk daha demin benim koluma dayadı bak. Ha bu. Boynuma dolacak diye neredeyse. <laughs> Evet arkadaşlar, tıraşın sonuna geldik. Kafanın arkası tava yemiş gibi oldu. Emeğe saygı, eline sağlık. Şimdi bol bol saça sallayacağız. Gibi değil mi? İz var mı?
Uzayınca göçer.
Bir soğuk adamlar. Yani
Biralarında alkol bile yok.
onlara da öğreteceğiz anatomik saç kesimini.